Fizik bükücü, fizik çözer, metin çözere, Modern Fizikoli'ye hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bütün insanlığa duyurmayı unutmayın. Sevgili dostlar, kazanım kavrama testi 2022-2023 testlerini çözmeye devam ediyoruz. Evet, bu testimizde enerji ve hareket bir sorularını çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz aşağıda verilen evet kişilerden hangileri fiziksel anlamda iş yapmaktadır? Bakın, fiziksel anlamda. Sevgili arkadaşlar, piyano çalan adam fiziksel anlamda iş nedir? Kuvvet çarpı yoldur. Bir kuvvet uyguladınız. D yolunu aldı veya X yolunu aldı, fark etmez. Yapılan iş kuvvet çarpı kuvvetin yol doğrultusundaki bileşeni. Evet, veya kuvvetin yol doğrultusundaki bileşeni çarpı yolda diyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. O halde bakıyoruz. Piyano çalan adam, efendime söyleyeyim, halter kaldıran sporcu. Evet, bakın arkadaşlar, halter ne yapıyor? Herhangi bir ağırlığı kuvvet doğrultusunda yukarı doğru kaldırıyor. Elindeki çantayla yürüyen öğrenci. Arkadaşlar, elindeki çantayla, tabi burada sabit hızla demesi gerekiyor arkadaşlar veya sabit süratle. Dolayısıyla iş yapmaz. Çünkü potansiyel enerjisi veya kinetik enerjisi değişmez. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar, şurada piyano çalan adam aslında oradaki piyanonun efendime söyleyeyim tuşlarına bir kuvvet uygulayarak eğer ona bir yol şöyle aldırıyorsa, buradan buraya geliyorsa neticede hani bir iş yapmış oluyor o piyanonun yaylarına karşı. Bu vatandaş efendime söyleyeyim 1 demiş ama arkadaşlar yani yalnız 2 Bursa demiş. Fakat yani ben o anlamda arkadaşlar ona çok katılamıyorum. Sevgili dostlar, bakalım ne demiş? Evet. Bursa demiş. Bursa arkadaşlar ne yapmaz? Olmaz. Piyano çalan adam da aslında arkadaşlar veya klavyenin tuşlarına basan adam da bir yol aldırıyor. Bunu arkadaşlar yol aldırıyor olarak görmemiş herhalde. Bir yere şöyle bir kuvvet uyguladın duvara. Uygulanan her kuvvet tabii ki iş yapmaz. Kuvvet uyguladın, duvarı ittiriyorsun ama hareket ettiremiyorsan iş yapmaz. Fakat arkadaşlar burada dediğim gibi piyanonun tuşları hareket ediyor mu? Ediyor kuvvet doğrultusunda. Yani piyanonun tuşlarını hareket ettiren kim? Ben olsam arkadaşlar buna 1 ve 2 derim. Burada cevap Bursa demiş. Açık ve net söyleyelim. Zaten bazı yerlerde de hani klavyenin tuşuna bastım vesaire. Bu niye almamış? Orayı da sormak lazım.
İkinci sorumuz sürtünme, şekilde sürtünmesi yatay düzlem üzerinde 3 kilogram kütleli cisim 30 Newton kuvvetle A noktasından B noktasına 2 metre yer değiştiriyor sevgili arkadaşlar. Cisim üzerine yapılan iş arkadaşlar kütleye bağlı değil. Eğer kuvvet ve yolu veriyorsa arkadaşlar F çarpı X yani 30 çarpı 2 60 diyoruz sevgili dostlar. Ve geldik üçüncü sorumuza. Bir kuvvetin yaptığı iş için aşağıdaki ifade hangisi doğrudur? İş güç enerji skalerdir. Yanlış. Kuvvet hareket doğrultusuna paralelse iş yapar arkadaşlar. Bu diyor paralelse iş yapmaz. Dikse iş yapmaz. Sevgili arkadaşlar. Kuvvet hareket doğrultusuna paralelse yaptığı iş maksimum. Eğer kuvvet hareket doğrultusuna paralel değilse bu kuvvetin hareket doğrultusuna paralel bileşeni alınır. Yani Fx'i alacaksın. O da F çarpı nedir? Cos alfa. Şu açı alfa. Yanlış. Kuvvet hareket yönünde ise mutlaka iş yapar. Evet. Şimdi arkadaşlar kuvvet hareket yönünde ise bir bakalım. Balığın oltaya takılmasını bekleyen bir balıkçı iş yapmaktadır. Arkadaşlar bu iş yapmıyor çünkü herhangi bir yol almıyor. Öyle bekliyor. O halde yanlış. Merdivenleri çıkan bir adam iş yapmamaktadır. İş yapmaktadır arkadaşlar. Çünkü merdivenleri çıkarken potansiyel enerji ne yapıyor? Artıyor. Yer çekimi kuvvetine karşı iş yapmıştır. O halde cevabımız Ceyhan. Kuvvet hareket yönünde ise bakın arkadaşlar cisim sağa doğru hareket ediyorsa işte F çarpı X bunun yaptığı iştir. Bir manav 3 kilogram kütleli bir karpuzu yerden 2 metre yükseklikteki kamyon üzerine kaldırdığında yaptığı iş. Yapılan iş bir enerji aktarımıdır arkadaşlar. Yaptığı iş kaç joule? Ne kadar enerji aktarıyor? Bunun kazandığı potansiyel enerji. Yani MGH arkadaşlar. M, G'yi 10 al demiş. Çarpı 2, 6, 60 diyoruz. Sevgili arkadaşlar. Edirne. Evet. Ne diyor? Şekilde bir cisme ait kuvvet yer değiştirme grafiği verilmiştir. Buna göre grafiğin altında kalan alan F çarpı X veya F çarpı delta X nedir arkadaşlar? Yapılan iştir. Fazla uzatmaya gerek yok. Kuvvet yol, kuvvet yer değiştirme. Burada arkadaşlar görüldüğü gibi aslında bu alınan yoldur. Onu söyleyelim. Efendime söyleyeyim. Çünkü neticede arkadaşlar burada eğer kuvvet hep yola paralelse veya şu şekilde gidiyorsa şimdi bunun yer değiştirmesi bu. Diyelim şu. Şuraya gelmiş olsun.
Ama neticede aldığı yol bu. Bu aslında arkadaşlar kuvvet yol grafiğinde dememiz gerekiyor. Onu söyleyelim. Burada yapılan iş tabi pozitif arkadaşlar. Tabi bunun bir doğru boyunca hareket ettiğini kabul ediyoruz. Bir doğru boyunca hareket ettiğinden dolayı yer değiştirmeyle yolu aynı alıyoruz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla yapılan iş F çarpı X diyoruz. Altıncı sorumuz. Şekildeki sürtünmesi yatay düzlem üzerindeki M kütleli bir cisim F1, F2, F3 ve F4 kuvvetlerinin etkisinde delta X yolu boyunca ilerlemektedir. Buna göre hangi kuvvetler iş yapmaz? Arkadaşlar yola dik olan kuvvetler iş yapmaz. Şimdi yapılan iş F çarpı X çarpı kosinüs alfa. Açı 90 derece olursa kosinüs 90 0. Dolayısıyla arkadaşlar kosinüs 90 0 olduğu için yola dik olan kuvvetler iş yapmaz. F3 ve F4 diyoruz sevgili arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Evet, 7. sorumuz şekildeki sürtünmesi yatay düzlem üzerinde 4 kilogram kütleli F1 ve F2 kuvvetlerinin etkisinde 3 metre yer değiştirmektedir. Buna göre kuvvetlerin cisim üzerine yaptığı net iş. Arkadaşlar yapılan net iş eşittir F net çarpı X. Net kuvvetimiz şöyle kardeşim. 10'dan 6'yı çıkarsak zıt yönlü 4 kalır. 4 çarpı 3 12 diyoruz arkadaşlar. Net kuvvet çarpı yer değiştirme 12 joule. Aşağıdaki olayların hangisinde uygulanan kuvvet iş yapmamıştır? Öğrenci okul formasını ütülerken bakın arkadaşlar bir kuvvet uyguluyor ütüye. Değil mi? Hareket doğrultusunda ütü bir yol alıyor. O halde iş yapar. Atlar faytonu çekerken kuvvet uyguluyor ve çekiyor, yol aldırıyor. Yani yapılan iş ne? Kuvvet çarpı yol. Kuvvetin kendisinin veya bileşenin yol doğrultusunda ne olması gerekiyor? Var olması gerekiyor. Usta yerdeki tuğlayı evet yukarı doğru kaldırırken yer çekimine karşı iş yapar. Adam pazardan aldıklarını eve taşırken. Eğer arkadaşlar taşırken yukarı aşağı hareket ettirmiyor. Yani öğrencinin sırtında arkadaşlar çantayı taşıması gibi. Evet, öğrenci yazı yazarken zaten arkadaşlar okul formasını ütülemekle yazı yazmak aynı. İşte ben de burada yazıyorum. Kuvvet uyguluyorum ve o kuvvet doğrultusunda değil mi arkadaşlar kaleme bir yol aldırıyorum. O halde burada arkadaşlar iş yapmaz diyoruz.
Evet. 9. sorumuz. Bir elektrik ocağı 3 saniyede 600 joule enerji harcadığına göre gücü. Güç eşittir birim zamanda yapılan iş. Aktarılan enerji bölü zaman da diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Evet. 600 jüllük işi 3 saniyede yaptığına göre gücümüz 200 watt diyoruz. 10. sorumuz ne diyor vatandaş? Birim zamanda harcanan enerjinin SI birim sistemindeki birim aşağıda hangisidir? Sevgili kardeşlerim, birim zamanda yapılan işe ne diyoruz? Güç diyoruz. Gücün birimi de nedir? Watt. Zaten bir önceki sorumuzda arkadaşlar sorulmuştu değil mi? Bu efendime söyleyeyim cihazın gücü kaç watt'tır diye 9. sorudan hatırlayalım bir önceki soru. Evet, 11. Bir ayda toplam 5 dakika kullanılarak 600 joule enerji harcanan bir mutfak robotunun gücü kaç watt'tır? Toplam 5 dakika kullanmış arkadaşlar. Güç eşittir yapılan iş bölü zaman. Tamam, bu 6000 bir ayda 5 dakika. Allah Allah. Çok az kullanmışlar. Bunu zaman ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Zamanı saniyeye çevirmemiz gerekiyor. Yani joule bölü saniyenin özel adı SI birim sisteminde watt'tır. 5 çarpı 60. Şöyle böldüğümüzde 60 gider, ne kalır? 100. 100 bölü 5 20 watt. Cevabımız Balıkesir. Evet, 12. soru. Şekilde bir cisme ait enerji zaman grafiği verilmiştir. Buna göre sistemin gücü kaç watt? Sevgili arkadaşlar, yapılan işi zamana böleceğiz. Bakın, enerji zaman. Ne kadar enerji verilmiş? 200, 100'den 240'a yani 120. Ne kadar sürede? 2 saniye sürede. 120 bölü 2 eşittir 60 diyeceğiz. Evet. Şekilde bir cisme ait enerji zaman, pardon 240. Şurası 140 oldu. Ben de diyorum niye çıkmıyor bu? 140 bölü 2 70 diyoruz sevgili arkadaşlar. Cevabımız Adana. Sevgili dostlar, bir daha görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bütün insanlığa duyurmayı unutmayın.